Arkadaşlar selamünaleyküm. E, internette görmüş olduğum bir araç süpürgesiyle aldık. E, şöyle çok güzel bir süpürge denemek istiyorum. Size de göstermek istiyorum. E, bak şimdi arkadaşımız deneyecek. Çok da kirli yeni aldığım araçta. Şöyle istersen bir denemeye başlayalım. İki modu var zaten. İkinci moduna, güçlü modunu aldık. Bakın. Şöyle gördüğünüz gibi öyle bir asılıyor. Ürünü satın almak isteyenler için hepsi burada linkini koyuyorum ben e, yorumlara. İlk yorumda zaten sabitlenmiş olacak. Çok da güzel bir makine. Type-C şarj aletiyle şarj oluyor. Kutusundan bunlar çıkıyor. Yanında bir aparatı daha var. Kutuyla beraber zaten teslim olacak size de. Gerçekten dediğim gibi güzel bir ürün. E, şimdiden herkese e, hayırlı alışverişler dilerim.